Hepinize merhaba arkadaşlar, ben J Komando. Bugün sizlerle birlikte başlamış rekabetçi moddayız. Arkadaşlar, aslında biz girdik.
Bu videoyu açmayı unuttu.
Açmayı unuttu.
Ben söyledim.
O aklıma getirtti.
Bak ben olmasaydım size video gelmeyecekti bugün.
No, adam ölmedi ya.
Videosuz kalacaktınız, sonra diyeceksiniz. J Komando ağzına sıçayım video at. J Komando.
Küfür etme lan.
Allah. Allah. Allah güldürdü.
Bala.
Ah. Adam P350 ile oynuyor ya. Ne kadar ya.
Kanka gitmiş zırh almış zırhlar.
Aa, zırh çöpe Allah. Zırh alalım. Zırh önemlidir. Zırh almazsanız geberip gidebilirsiniz.
Evet.
Bu da size
Ana tavsiyesi.
tavsiye. Ya komando nereden gittin? A'ya mı gittin, B'ye mi gittin?
Yeah, öleceğim, 20'ye gideceğim. O kadar kişi arasında beni öldürdü. Baksanıza topu. He he, bizim takımdaki nasıl kalkıyor? Kör olduk.
Buradan biri geliyor.
Kör oldum. Kör oldum.
Rus tarafından öldürüldüm.
Rubrişka izdimole dabay dabay tarafından öldürüldüm kanka.
Bizim Dubai. Dubai, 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 Dubai.
Debrişka izdimola dabay dabay. Rubrişka Rusça bir şeyler söylüyorum. Ben kendim bile bilmiyorum.
Ne diyor? Baba iyi misin? Ne diyor?
Kafamız güzelken de banka soyduk be.
So dirty. Go dirty. It's so dirty.
Ya öleceğim.
Ben balkondan balkona çatışma yapıyorum.
<laughs> Ya öleceğim. Ya hayattayım.
AK Tiger buldum. Severim. AK ve Tiger.
Hadi let's go.
Çok kötü oynuyor.
Kanka bombayım ya. Takımın ikincisiyim ya.
J Komando takımın sonuncusuyuz.
Aynen ben son ikincisiyim.
Kol yok, kol yok, kol yok, kolum yok. Kolsuzum.
Olmuyor. Bana ne kolsuz. Git kol tak.
Ölmeden.
Arkalandım. Binanın girişinde arkalandım. Binadan gelecek biri. Binadan gelebilir.
Onun da.
Binada öldüm.
Her türlü bizde ya.
Bir de adam geliyormuş, hile çıkıyormuş, hepinizi böyle tak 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 tak. Kanka like istemedin.
Yeah.
Like iste like.
Yeah, like atın. Like atın.
50 like. 50 like.
Evet, o mu? 10 like arkadaşlar. 10 like, 10 like'ı da bana şey görmeyin be.
Atıyorsunuz arkadaşlar ama. Hiç like atmıyorlar.
Gittim.
Instagram'ı like atın. 10 like. En az 10 like.
Arkadaşlar like atın, like atın.
Gelmeyecek.
Like atarsanız bir de yorum yazın. Yorum yazarsanız kalp bırakacağım size.
Kalp senin kalbinden istemiyorlar.
Aga be, yak yak. Yak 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 yak.
Sen kalpsizsin.
Nani? Vallahi okey ya, çöp. Sen mi sıkıyorsun lan?
Takımın sonuncusuyum.
Üçüncü şeyim.
Almış.
Bomba bulursam sana vereceğim.
Kanka videoya başla.
Neden ki? Ben üçüncüsüyüm. Olsun olsun.
Kesersin.
Kesmem be.
Neyse. J komando flash yedim.
Kör mü oldun?
Evet. Kör oldum. Önümü göremiyorum. Artık beyaz bir şey gördüm komando. Ben de artık bir komandoyum. Türk komandosu.
Bu maçı hiç kill alamadım be. Son 3'e düştüm. AM4 Pro.
Ha, sonunda bomba geldi bana. Ne? J komandoyu sakın atmayın bombayı.
Ama ben takımın sonuncusu oldum.
Ya tartar sonuncusu.
İşte git bak.
Kim var? 1 1 1 1.
O kill de götüne sok.
1 1.
Nasıl ya? Nasıl yani? Dur, nasıl yani?
Nasıl?
Nasıl yani ya?
Nasıl?
Planting yapıyorum. Ben niye planting olmuyor?
Kanka bombanın şifresi 135.
Çok sağ.
Arkadaşlar Musa bombanın şifresini unuttu ondan.
Balkonda.
Helal be adam e-spor. Alın e-spor kulübünü.
Espor, espor. Takımımızda espor var arkadaşlar. Hemen kutlayalım.
Z bıtı çıkı bum. Z bıtı çıkı bum.
Takımımızda espor var.
Yeah. Yeah.
İşte bu. Takımımızda espor var. Sizin yok. Ağlayın kankiler. Aa. Ben oynamıyorum.
Aa.
Komando. Bir daha gelmeyeceğim.
Oyuna para yatırmış işlenme.
Son videomuz.
Ne diyordun ya, ben konuşuyordum o sıra.
Bu son videomuz J Komando.
Neden ki?
Ölüyorum ikide bir.
<laughs> Yapacağın espriye tüküreyim. Puh. Yapacağın espriye böyle yapayım işte. Puhu.
Hayır, videomda çok kötü görünüyorum.
Puhu.
Herkes beni ezin teki sanacak.
İşte ne güzel.
Bir daha gelmiyor videoda. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar Musa ağlıyor. Musa'yı mutlu etmek için ona like atın. Bir de artı.
Like atmayın lan. Dislike atın lan.
Dislike atmayın lan. Dislike atan top olsun.
Dislike, dislike. Herkese dislike.
Yap.
Onlara kalp atacağım.
Nasıl kalp atacaksın ki? Sadece ben atabiliyorum.
Senin telefonuna araklayıp hemen atacağım.
Hırsız arkadaşlar. Daha hırsız.
Bunun evi bize çok yakın. O yüzden hemen gireceğim binaya böyle gizlice hemen alacağım telefonunu.
Arkadaşlar kırkızlık level 1.
Gerçekten.
Yerde mi? Sen neredesin? Sen nerelerde geziyorsun?
Ben İstanbul'da geziyorum. Bağcılar'da.
Desenler daha güzel.
Belli oldu mu? İstanbul Bağcılar'da geziyorum. Ne var?
Ben senin yüzüne, arkamda ben varım diye güvendim Rush.
<laughs> Win. Win. Win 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 win. Takım sonuncusuyum.
Nasıl bir anlatımda la o famasımızı alalım.
Aa, imha kiti ver. Biri bana imha kiti versin.
Bende var. Kudur.
Versene. Takım sona kalırsan var sıçıyoruz ha.
Yanlış mı?
Bomb has been planted.
Bomb has been planted.
Bunun ben gelmişine geçmişine.
Bomb has been defused.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Cansınız.